Merhaba dostlar, bugün sizlerle Stoacılık felsefesinin temel ilkelerini ve tarihin önemli felsefecilerinin bize bıraktığı eşsiz mirası konuşacağız. Bu 10 dakikalık yolculuk hem ruhumuza dokunacak hem de zihinlerimizi açacak. Stoacılık, mutluluğun ve huzurun, kontrol edebildiğimiz şeylere odaklanmaktan ve kontrol edemediklerimizi kabul etmekten geçtiğini savunur. Peki, bu felsefe neden bu kadar etkileyici? Epiktetos bir köleydi ama zihinsel olarak asla zincirlenmedi. Şöyle der: başına gelen şeylerin seni rahatsız ettiğini sanırsın. Aslında seni rahatsız eden, o şeyler hakkındaki düşüncelerindir. Epiktetos, kölelikten filozofluğa uzanan bir yaşam hikayesi. Epiktetos, Stoacılığın en büyük temsilcilerinden biri olarak bilinir. Ancak onun hikayesi, sadece bir filozof olarak fikirlerinden çok daha fazlasını sunar. O, hayatın en zor şartlarından bile insan ruhunun yükselebileceğini gösteren çarpıcı bir örnektir. Epiktetos'un erken yılları ve kölelik hayatı. Epiktetos, milattan sonra 55 yılı civarında Frigya bölgesinde bir köle olarak doğdu. Gerçek adı bilinmez, Epiktetos Yunanca kazanılmış veya başkalarına ait olan anlamına gelir. Bu isim bile onun köle olarak yaşadığı hayata bir gönderme niteliğindedir. Epiktetos, Roma'ya getirildi ve zengin ve nüfuzlu bir Romalı olan Epaphroditus'un kölesi oldu. Efendisi şiddetli ve zalim bir adamdı. Rivayetlere göre bir gün Epiktetos'un bacağını kıracak kadar ona eziyet etti. Ancak Epiktetos bu olay sırasında bile soğukkanlılığını koruyarak şöyle dedi: "Bacağımı kırarsan o zaman kırık bir bacağım olur." Ve gerçekten de bacağı kırıldı. Bu olay, onun zihinsel dayanıklılığını ve stoacı felsefenin temellerini şekillendiren sükunetini gösterir. Epiktetos için kölelik sadece fiziksel bir durumdu. O, zihinsel özgürlük ile köleliğin ötesine geçti. Stoacı felsefenin temel ilkelerinden biri, kontrol edemediğimiz şeyleri kabul etmek ve kontrol edebildiğimiz şeylere odaklanmaktır. Epiktetos, bu ilkeleri sadece öğretmekle kalmadı, aynı zamanda yaşamında da uyguladı. Kölelik hayatı boyunca Epiktetos, kendisini bilgiyle donatmaya adadı. Efendisinin izniyle filozof Musonius Rufus'tan dersler aldı. Bu dersler, onun stoacılığa olan ilgisini derinleştirdi ve hayatının geri kalanını şekillendiren bir temel oluşturdu. Epiktetos, bir noktada azat edildi ve hayatını tamamen felsefeye adadı. Roma'dan sürgün edildikten sonra Nikopolis'te kendi felsefe okulunu kurdu. Burada öğrencilerine sade bir yaşamın erdemlerini ve zihinsel özgürlükle mutlu bir yaşamın nasıl mümkün olduğunu öğretti. Epiktetos'un okulunda felsefe salt bir entelektüel arayış değil, yaşamın kendisiyle ilgiliydi. Öğrencilerinden birine şöyle demiştir: "Sen bana hangi kitapları okuduğunu söyleme, bana hayatta neleri değiştirdiğini göster." Onun için felsefe, kılavuzluk bir ışıktı ve her bireyin kendi yaşamını anlamlandırmasını sağlamalıydı. Peki biz Epiktetos'un hikayesinden ne öğrenebiliriz? Epiktetos'un yaşamı, en zor şartlarda bile insan ruhunun üstün gelebileceğini gösteriyor. Onun hayatından çıkarılabilecek dersler şöyle özetlenebilir. Zihinsel özgürlük her şeyden önce gelir.
Dış koşullar ne kadar zor olursa olsun zihinsel duruşumuzu kontrol edebiliriz. Basitlik ve erdem, gerçek mutluluğun anahtarıdır. Epiktetos, sade bir yaşamın ve erdemli davranışların mutluluğun temeli olduğuna inanırdı. Felsefe, yaşamak içindir. Epiktetos'un hayatı, felsefenin salt bir akademik alan değil, yaşamı yönlendiren bir rehber olduğunu gösterir. Epiktetos'un hikayesi, her birimizin kontrol edemediğimiz şeyler karşısında bir durup düşünmesine vesile olabilir. Bizim kontrolümüzde olan ne? Ve bu dünyada gerçekten neye sahip çıkabiliriz? Aurelius, Roma'nın imparatoru, günlüklerinde şöyle yazar: hayat, düşüncelerimizin ürünüdür. Bir imparator bile olayların değil, onlara verdiğimiz anlamın önemli olduğunu savunmuştur. Peki neden stoacılık hala popüler? Günümüzün hızlı temposunda anksiyete ve stres yaygın hale geldi. Stoacılık, bu sorunlara çözüm sunar. Kontrol edilebilenler ve edilemeyenler. Bugün birçok insanın zihnini rahatsız şeyler, sosyal medyada olanlar, ekonomik krizler veya gelecekle ilgili korkulardır. Stoacılık, bu benim kontrolümde mi sorusunu sorarak zihinsel yükünüzü azaltmanızı sağlar. Erdemli yaşam, Stoacılar, ahlaki erdemlerin mutlu bir hayatın anahtarı olduğuna inanır. Adalet, cesaret, öz disiplin ve bilgelik onların temel değerleridir. Felsefe sadece okumak değil, yaşamaktır. Bu nedenle, tarihin büyük felsefecilerinden alıntılarla hayatınızı zenginleştirecek birkaç tavsiye paylaşalım. Hayatınızın uzun olup olmadığının bir önemi yoktur. Önemli olan onu nasıl yaşadığınızdır. Gereksiz endişeler ve anlamsız hırslardan uzak durun. Epiktetos ise kendi kendine efendi olamayan, başkalarının kölesi olur. Disiplin, özgürlüğün anahtarıdır. Ve Sokrates, sorgulanmayan bir hayat, yaşamaya değmez. Hayatınızı sorgulayarak küçük de olsa anlamlı adımlar atın. Felsefe, kitaplarla çiçek açar. Felsefeyi daha yakından anlamak isteyenler için şu kitapları öneririm. Epiktetos, Er Kitabı, Stoacılığın Özü ve Pratik Uygulamaları. Aurelius, Kendi Kendime Düşünceler, Bir Liderin Zorlu Hayatındaki Bilgelik Dersleri. Ve Seneca, Yaşamın Kısaltılması Üzerine, zamanın neden en değerli varlığınız olduğunu anlatır. En önemli soru şu: felsefeyi hayata nasıl uyarlayabiliriz? Felsefe teoriyle kalmamalı, hayatta uygulanmalı. Günlük hayatınızda stoacılık ilkelerini uygulayarak daha dengeli bir yaşam sürebilirsiniz. Sabah uyandığınızda kendinize şu soruyu sorun: bugün neler benim kontrolümde, neler değil? Akşam bugünün muhasebesini yapın. Nerede daha erdemli olabilirdim? Zorluklarla karşılaştığınızda olaylara bir dış gözden bakın ve sıkıca tutunduğunuz düşüncelerinizin hizmet edip etmediğini sorgulayın. Felsefe sadece bir düşünce sistemi değil, yaşamı anlamlandırmanın bir yoludur. Stoacılar bize zihinsel huzur, duygusal dayanıklılık ve ahlaki erdemlerin önemini hatırlatıyor. Bu fikirleri hayatımıza dahil ederek daha anlamlı ve dengeli bir yaşam sürebiliriz. Unutmayın, kontrol sizin elinizde olanlarla başlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.